Video hoş geldiniz dostlar. Pazar serisi 3 ile sizlerle birlikteyim. Pazar biraz durgunlaştı. Yani özellikle bugün ve dün pazarda cidden bir durgunluk var. Yani henüz gerçi bugünü pek sayılmaz. Hatta öğlen 4'te bu videoyu çekiyorum ama dün cidden durgundu. Ondan önceki günler güzeldi. Yani video birazcık geç gelmesi sebebi buydu. Pazarda durgunluk var şu an biraz. Umarım iyileşir. Destan bir yandan çok güzel hype alıyor. Bunun sebebi acaba işte Altar'dan ne bileyim Sirius'tan oradan buradan insanlar gittiği için mi? Eğer öyle bir şey varsa da sizce yani neden yükseliyor genel olarak destandaki fiyat? Ben şöyle bir teori atacağım. Hani ne kadar doğrudur bilmiyorum ama yeni serverlarda dış kuravaz ne bileyim Bifrost hiçbir şey yok. Yani insanlar Bora bağlı olarak veya bahçe farm yaparak farm atmaya çalışıyorlar toplu ekip şeklinde. Bahçe farmına bir darbe geldi geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz, zaten bunun videosunu YouTube'a çekmiştim. Acaba o yüzden yani adamlar bahçe farmı atamadıktan sonra hani destana falan gideyim, Bifrost, Krowaz falan döneriz en azından gibisinden böyle diyaloglar mı kurdu ekipler, o yüzden hani çar bozup oraya geçtiler. GB arttı. Yani nasıl bir şey olabilir? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda da video like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Fazla lafı uzatmadan iyi seyirler dilerim. Umarım keyif alırsınız izlerken. Şu an bir tane artı 7 trail alacağız arkadaşlar. Şöyle bir trade atayım. Atamadım. Bekleyelim o trade atsın. Karakterim de üzerinde 11 GB 75 M para var. Yani çok bir paramız kalmadı. O yüzden çok fazla item alsat yapamıyorum. Geliyorum hemen dedi. Tamam arkadaş gelsin. Kutulara gömdük. Yani kutu aldım bayağı bir topladım. 114 tane süper, 146 tane olduğum var ve bunlar benim kastıklarım değil abi. Tamamen pazardan sağdan soldan işte buyu kurarak alttan yazı yazarak topladığım kutular. Tüm parayı buraya gömdüm. Yan karakterde bir tane artı 7 metal bot ve bir tane artı 2 LKP var. Onlar da yani pazar sermayemize katabiliriz. 12 GB burada. LKP 7 GB desen 12 7 daha 19 yapıyor. 11 GB'de bot saysak 30 GB yani 30, 32, 30 diyelim biz ona ya. 30 GB gibi bir parayla pazar yapacağım şu an için. Bu her an artabilir. Yani şu an için böyle ama bu kutular yakın zamanda artacak gibi durmuyor. Şöyle sizlere göstereyim. En uygun 24M düştü abi. Yani çarşamba gecesi 25'e buyu vardı. Yani şu süperin 25M'den bayı vardı. Şu an 24M'den selde. Buyu 23'e kadar düşmüş. Oldu bakalım. Old ne alemde? Old tabi böyle yazarsak bir sürü şey çıkar. Old da 22.5 kadar çıkmış. Seline bakacak olursak 13.300. Yani fiyatlar bu şekilde. Bir anda çok düştü. Dün akşam millet herkes galyana gelip herkes toplama çabalarına girdi sanırım. Şimdi daha böyle toplayan adamı satmaya çalışıyor. Farm yapıp yani 100 tane 200 tane kutu kasıp Hani etkinlik bitti. 100 tane 200 tane kutu kastım. Şimdi artık bunları satayım kafasında olan da bir sürü insan var derken bir anda server'a, yani pazara zibilyon tane kutu girdi. Şurada şu kutu kırdırma olan yere gidecek olursak orada yani her tezgahta bir tane kutu var. O şekilde bir ortamı var şu an. Yani bekletecek, ben bunları zaten kar ederek aldım. Bunları daha detaylı açıklar mıyım bilmiyorum ama zaten karlı fiyatlar aldık. İleride belki bir kutu videosu atarım. Hem bu kutuları kaç paradan aldığım içerir hem de kendim ne kadar kastığıma dair böyle bir video atarım abi. Şu an biz bir tane artı 7 trail alacağız. Int basılı artı 7 kolluk. Şöyle arkadaşlar hayırlı olsun diyelim. No rep güzel. Şöyle pazarına da bakalım. Off mu var mıydı arada? Aynen var. Pazarda ben bunu bu fiyattan aldım. Şöyle bakacak olursak bir tane int bonuslu trial var. Ve bu repli, bendeki no rep abi. Yani bunu 60'a falan satmaya çalışacağız. Glass alıyor olmamız lazım. Glass belt alıyoruz artı 0. 172 M karşılığına. Bir tane glass artı 0 aldık. Yani dediğim gibi artık bu tarz itemler de bu adam bunları niye koydu? Health bonus basılı gerçi ikisi de. Draki'den falan mı düşürdü artık? Bunları da şöyle koyalım. Bir tane de 172 M glass belt aldım. Bunun yani bir 10M falan, yani o oldurmaya çalışacağız hatta, öyle söyleyeyim. Şu an en düşük 187 bıçağı var. Ben de 189'a 188'e falan koyarım pazara büyük ihtimalle. 170.5'tan da buyu var abi. 172 verdim. Arkadaş zaten tanıyormuş bizi. İzleyicimizmiş. Direkt 172 verdim. O da dedi zaten direkt sana PM attım. Diğerleri öldürüyor falan dedi. Ben de bu üstü verdim. Yani dediğim gibi 5 ile 10M arası bir kar bırakacak. Şundan da bir 10M falan alacağız. Sermayemiz az olduğu için yani EE'dir, Mirage Dagger'dır. Yani 9, 8 veya artı 2, artı 3 takılara pek giremiyorum. Ama ileride değişecektir arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim gibi. Bakalım izlemeye devam edelim. Daha neler bizi bekliyor olacak hep beraber görelim abi. İyi seyirler. Aldığımız Glass Belt'i 181 M karşılığında satıyoruz. <laughs> Arkadaş 180 olur mu dedi. Ben 182 olur mu dedim. Hani 172 aldığımız için tam bir 10M olsun diye 182 olmaz mı dedim. Arkadaş da ortası olsun 181 dedi. Ben de zorlamadım. İyi tamam dedim. O şekilde bir 9M kazanç sağlamış olduk Glass Belt'ten. Bir tane Iron Neck alacağız. Yançar'dan para almam gerekiyor. Arkadaş bu fiyatına vermeyi kabul etti. Buy fiyatına alacağız direkt. Şöyle 7 GB bir teslim alalım Yançar'dan. Sol bankada bekliyor. 11 GB karşılığında anlaştık. Ama bu Iron Neck pek içime sinmiyor.
Onun sebebi de piyasası arttı. Yani dün 11.3, 11.4'ten seli vardı pazarda. Şu an 12'nin aşağısına cidden hiç düşmedi. Yani tüm gün baktım. Belki ucuza denk getiririm bir tane falan diye. 12'nin aşağısına cidden hiç düşmedi. Yani belirti bile göstermedi ama ben aldıktan sonra düşmeye başlarsa sıkıntı. Lakin 12 GB küsuratlarda kalmaya devam ederse kar bırakır. Yani bilmiyorum, birazcık dediğim gibi bir günde böyle bir fiyat farkı göstermiş olması birazcık düşündürüyor ama yani oynadılar büyük ihtimalle bunun piyasasıyla. Bakalım hayırlısı olsun diyelim arkadaşa. İnşallah kar edebiliriz Ironek'ten de. 12 GB 80M karşılığında bir tane Mirage alıyoruz abi. Şöyle koyalım parayı. Artı 9 MD Rep 11. Hayırlı olsun diyelim arkadaşa. Pazardaki değerini sizlere şöyle göstereyim. Şu an 13.80'den var. Bir tane artı 9 MD almış olduk. 12 GB 80M karşılığında bakalım bunu satabilecek miyiz? Kaç paradan satacağız daha doğrusu asıl mesele bu. İyi seyirler abi, izlemeye devam edelim bakalım neler olacak. Aldığımız MD'yi satıyoruz arkadaşlar. Şurada yani AFK'ydım, birkaç tane PM birden gelmiş. Şöyle şu arkadaştı sanırım. 9 MD'mizi verelim. 13 GB 10M karşılığında anlaştık arkadaşlar. Aynen. Kaç aldım? 80 aldım. Bir 30 M kar sağlamış oldu bize artı 9 MD. Bir tane arkadaşlar artı 2 out alacağız. 11 25 karşılığında arkadaşlar anlaştık. 11 GB 25M karşılığında. Ama o arkadaş bu arkadaş değil. Yani az daha bizi dolandırmaya çalışıyorlardı. Yanlış adama veriyorduk. Ha. Şöyle Amulet of the X artı 2 11 25 değil mi? Aynen. Tamam. Hayırlı olsun. Arkadaş hayırlı olsun. Bir tane out almış olduk. Şimdi bunu satmakla uğraşacağız. Yani tek item alıp satıyorum, tek item alıp satıyorum. O şekilde ilerliyor genelde. Şu an bir tane out artı 2 alacağız. Üstüne 475 alıyoruz. Bunu 7 GB'den saydık. 11.75'e satmış oluyoruz yani. Out'u da biz zaten 10.25 almıştık. O şekilde bir elde kazanç sağlamış olacağız. Tabii 7 GB'den AOC'u satabilir isek. Yani birazcık AOC sıkıntılı bir item. Yani kolay satılmayacaktır. Amulet of Curse yazalım. Pazarda en uygun 880M diyor ama buna aldanmayın. Neden diyecek olursanız zaten 250M artı 1'i var. Yani 7.5 GB yapar. Artı 1'den direkt iki tane daha bulup ama tabii yani bulması etmesi derken öyle bir zahmeti var. Artı 1'den toplayıp artı 2'ye basmanın. Ama yine de yani 880'e vereceklerini zannetmiyorum. Bu şekilde bir tane AOC artı 2 üstüne de o şekilde bir para alarak AOC artı 2'yi satmış olduk. Şu an bu arkadaşa aldığımız AOC 2'yi satacağız. Bir tane VDN 2, bir tane Iron Belt, 3 tane de süper kutu şeklinde anlaştık. Yani şu an herkes süper kutu kastığı için alışverişlerde bayağı bir popüler olmaya başladı bu süper kutular.
Iron Belt White Dragon 2 hayırlı olsun diyelim. Şimdi biz bunu kaça aldık, kaça ettik, hesabını yapalım. Teşekkürler. Hayırlı olsun kral. Şuradan bakalım. Ben bunu trade yoluyla aldım. Yani item satarken takas yoluyla aldım. 7 GB'den saymıştık alırken. Amulet of Curse pazarda da bakalım. 874'e var. Bana bugün 750 M nakit teklifi geldi. Vermedim ona. Yani o an versem bile yine ekstra 50 M bir kazanç sağlayacaktı biz ama şu an bu şekilde nasıl olduğunu bakalım. White Dragon pazarda 489. Ben bunu 450 M'ye sayıyorum abi. Onu 450 M'ye sayalım. Şuraya yazalım 450 artı diye. Ondan sonra Iron Belt aldık bir tane. Iron Belt'i de 275'e sayalım. 725 M yaptı. Onun dışında bir de Super Box'larımız var. Superior Box diyelim. Şöyle en uygun 23'e kadar düşmüş. Buy'ına bakacak olursak buy'ı da 18 diyor. Bayağı düşmüş. Bunların daha dün 23'ten mi 22'den mi buy'ı vardı. Ya hadi 20 M olsun. Sıkıntı değil. 20 M olsun. 3 tane aldık. 60 M yapar. 785 M para geçmiş oluyor elime. Güzel bu şekilde Amulet of Dex'in devamı niteliğinde satarak bir kazanç sağlamış olduk. Şu an iki tane Mithril artıyı da alacağız arkadaşlar. 345 M karşılığında anlaştık. Şöyle pazara koyalım. No rep alıyoruz. Dex bonusları da basalı. Kafalık, ayaklık, kolluk iki tane aldık. Hayırlı olsun diyelim. Şu an pazardaki değerlerini sizlere göstereyim. Mithril yazalım. En uygun selleri ne kadar? No rep bizimkiler. Şurada kolluk 185, kafalık da 185. Yani ne kadar yapıyor? 360, 370 M para yapıyor. Biz 345 M aldık ama şöyle bir şey yapabilirim. Yani birazcık 3 parça kaldığı için yani ufaktan böyle no rep set yapmayı deneyebilirim. Denerim, bakarım, olursa öyle yaparım. Set olarak satarım. Olmazsa iki parça pazara atarım. VDN artı 2 arkadaşlar satıyoruz. 455 M karşılığında anlaştık. 455 M'yi koydan trade'i verelim. Yani biz 450'den saymıştık sanırım. 460 için diyordum, yani 460'a falan bırakacaktım da param çıkışmıyor falan dedi. Ondan sonra tamam dedim, 455 olsun dedim. O şekilde arkadaşı da hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Bir Battle Price istiyor. Yani biliyorsunuz severiz BP'yi. Umarım istediği gibi farm atabiliyor olur. Farm çarı sanırım, yani farm çarı diyor herhalde. Umarım istediği gibi gerçekleşir her şey. Abi kaydı kapattım. Şimdi açtım direkt. Yani bir arkadaşla da Iron Belt için konuşuyorduk. Yani <laughs> Lagel 275'e bırak paketleyeyim hemen. Game satıp 276 yapabildim. Bir M cepte kalsın falan demiş. Hani bir şey de yapmadım. Yani Iron Belt son kaç olur dedi. 290, 280 son kral dedim. Az daha düşük kral dedi. Uygun fiyat verdim. Sonra o da başladı. Yani bugün böyle gidiyor. Olsun, insanların işi görürsün. Nerede bu arkadaş? Pedro'yu da bulalım. Evet, Pedro'yu da bulduk. Pedro'ya da Iron Belt'i verelim. 275 diye saymıştım zaten bunu da alırken sanırım.
Tamam hadi bir de kalsın <laughs> arkadaş da kalsın. Buna da bu şekilde yine uygundan vermiş olduk. Yani pazarda göstereyim zaten fiyatlarını. Iron Belt yani en uygun 290'a var şu an. Bayına bakacak olursak zaten 271'den bayı var. Yani güzel fiyata verdim abi. Bir tane artı 7 Mukri ve bir tane tren alıyoruz. 182 M'ye anlaştık. 75 M Mukri, 107 M'de Trina'yı saydık abi. Şöyle sizlere de göstereyim. Trina en uygun 113'ten var. 107'ye de seli vardı. Yani ikisini de bu fiyatını aldım. 107'ye de seli var. İkisinden bir 10-15 arası karımız olur. Bir tane artı 7 mitil botumuzu da alıyoruz. 175 pardon 170 M karşılığında anlaştık. Son bir göğsümüz kaldı. Yani çok şükür bitiriyoruz seti. Yani 1,5 gün falan oldu. 1,5 günde buraya getirdim. Çünkü yani yavaş yavaş toplamaya çalışıyorum. Şuradan şöyle yapalım. Göstereyim pazardaki botun fiyatlarını da size. Mitril bot diyelim. Hatta bir bayına bakalım ilk başta. Yani 170'ten bayı var. Şimdi baya hiç bakmamıştım. Adam uyguna koymuş. Yani sürekli böyle bir 1-2 saatte bir denk geldikçe pazardan mitrilleri kontrol ediyorum. Ucuza koyanlara bakıyorum. 178 M'e koymuştu. Ne kadar oldu dedim. 172 dedi. Ardından da 170 M'e bağladım. Öyle aldım. Yani buyu da zaten 170 M'miş. Bayına hiç bakmamıştım. Güzel oldu. İyi denk gelmiş oldu. Bir göğüslük aldım ama göğüslük pahalı. Şu an pazarda en uygun 290 M'den var. Onu biraz toplamak, yani onu alabilmek biraz sıkıntı olacaktır. Ama onu da aldıktan sonra setimiz hazır. Satışa hazır bir şekilde sunacağız inşallah. Bakalım, çok merak ediyorum ne kadar bir kere elde edebileceğiz. İyi seyirler abi, bakalım inşallah bu videoya yetiştirebilirim şu seti. Ama yetiştiremesem de artık bundan sonraki videoda görürsünüz seti. Biraz çünkü dediğim gibi göğsü ucuza almak zor olacaktır. 2 gecedir buy falan kuruyorum. Kimse atmıyor. Dostlar bugün pazar çok kötüydü. Daha doğrusu dün kötüydü. Dün bir item alıp bir tane item satabildim. Yani bayağı kötü bir pazar vardı dün. Sadece bir item aldım, bir item sattım. Bugün de biraz AFK'ydım. Buyu kurmuştum. Şu bir parça mitril için buy kurayım. Hani belki atan olur falan dedim. Şu anda saat 4 olmuş. Yani 4'e kadar atan olmadı. Güzel de fiyat. 275'e buy kurmuştum. Zaten 290'a seli var. Yani vergisi cartı 275'e atarlar diyordum ama atan olmamış. Pazar kötüydü dediğim gibi. Şu an bir arkadaş var. Onunla konuşmuştuk daha önceden. Onunla şu an Libol ticaretini yapacağız. Libol'ü alacağım. Daha önce konuşmuştuk. Bugüne nasipmiş diyelim. Başkası mı attı bana trade? Bundan Libol'ü alacağız. Ondan sonra da videonun kapanışını yaparım. Yani daha başka bir item alış satışı olmaz bu videoda. Dediğim gibi çok kötüydü yani. Bilmiyorum, dün aşırı kötü. Dün sadece bir item aldım ve bir item sattım. Yani bu videoda çok fazla bir item alış satışı olmayacak sanırım o yüzden. 540 M ile bir tane Libol artı 2 aldık. Şuradan pazardaki değerine bakalım. Pazarda şu an 610 M var en uygun. Onun dışında 650 ve 689 diye gidiyor. Yani benim düşüncem 575'e falan trade ile veririz diye düşünüyorum. Bunun satışını önümüzdeki videoda gösteririm sizlere ne kadardan satabileceğiz diye. Bu video böyleydi. Bu kadardı dostlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olup videoya bir like atarsanız çok sevinirim ekstradan. Aynı zamanda destek olmuş olursunuz bana. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.